Suadiye'de bir apartman dairesine altmış beş milyon lira istiyorlarmış abi.
Yani bence bunlar çok abartılı şeyler. Onu, onu alacak e, mahluk nerede?
Eskiden bir öğretmen ya da herhangi bir alanda yıllarca emeğini vermiş bir insan emekli olduğunda emeklilikten aldığı parayla ev alabiliyormuş.
Gayet tabii ya.
Şimdi bir hesaplama yapmışlar. O parayla bir yıllık büyük şehirdeki kira çıkmıyor.
Kira çıkmıyor ne? Ayakkabı alamazsın ya. Ben bunları yirmi sene evvel, otuz sene evvel söylemiş adamım. Bu hale gelmesi inanılmaz bir şey. Ama emeklinin otuz sene, otuz bir sene emekli olmuş, emek vermiş birinin aldığı parayla ondan sonraki geleceğini rahat geçirmesi üzerine hiç değilse başını sokacak bir yer alması mümkün olmalı. Bu değilse zaten emekli değil o. O harcanmış bir insan.
Suadiye'de bir apartman dairesine altmış beş milyon lira istiyorlarmış abi.
Yani bence bunlar çok abartılı şeyler. Onu, onu alacak e, mahluk nerede?
Eskiden bir öğretmen ya da herhangi bir alanda yıllarca emeğini vermiş bir insan emekli olduğunda emeklilikten aldığı parayla ev alabiliyormuş.
Gayet tabii ya.
Şimdi bir hesaplama yapmışlar. O parayla bir yıllık büyük şehirdeki kira çıkmıyor.
Kira çıkmıyor ne? Ayakkabı alamazsın ya. Ben bunları yirmi sene evvel, otuz sene evvel söylemiş adamım. Bu hale gelmesi inanılmaz bir şey. Ama emeklinin otuz sene, otuz bir sene emekli olmuş, emek vermiş birinin aldığı parayla ondan sonraki geleceğini rahat geçirmesi üzerine hiç değilse başını sokacak bir yer alması mümkün olmalı. Bu değilse zaten emekli değil o. O harcanmış bir insan.
Suadiye'de bir apartman dairesine altmış beş milyon lira istiyorlarmış abi.
Yani bence bunlar çok abartılı şeyler. Onu, onu alacak e, mahluk nerede?
Eskiden bir öğretmen ya da herhangi bir alanda yıllarca emeğini vermiş bir insan emekli olduğunda emeklilikten aldığı parayla ev alabiliyormuş.
Gayet tabii ya.
Şimdi bir hesaplama yapmışlar. O parayla bir yıllık büyük şehirdeki kira çıkmıyor.
Kira çıkmıyor ne? Ayakkabı alamazsın ya. Ben bunları yirmi sene evvel, otuz sene evvel söylemiş adamım. Bu hale gelmesi inanılmaz bir şey. Ama emeklinin otuz sene, otuz bir sene emekli olmuş, emek vermiş birinin aldığı parayla ondan sonraki geleceğini rahat geçirmesi üzerine hiç değilse başını sokacak bir yer alması mümkün olmalı. Bu değilse zaten emekli değil o. O harcanmış bir insan.
Suadiye'de bir apartman dairesine altmış beş milyon lira istiyorlarmış abi.
Yani bence bunlar çok abartılı şeyler. Onu, onu alacak e, mahluk nerede?
Eskiden bir öğretmen ya da herhangi bir alanda yıllarca emeğini vermiş bir insan emekli olduğunda emeklilikten aldığı parayla ev alabiliyormuş.
Gayet tabii ya.
Şimdi bir hesaplama yapmışlar. O parayla bir yıllık büyük şehirdeki kira çıkmıyor.
Kira çıkmıyor ne? Ayakkabı alamazsın ya. Ben bunları yirmi sene evvel, otuz sene evvel söylemiş adamım. Bu hale gelmesi inanılmaz bir şey. Ama emeklinin otuz sene, otuz bir sene emekli olmuş, emek vermiş birinin aldığı parayla ondan sonraki geleceğini rahat geçirmesi üzerine hiç değilse başını sokacak bir yer alması mümkün olmalı. Bu değilse zaten emekli değil o. O harcanmış bir insan. O harcanmış bir insan. O harcanmış bir insan.